Ve şimdi Audi A üç aldık, iki bin on bir model. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer İntepe. Biliyorsunuz ki F yirmi almıştık, F yirmiyi sattık, satacağımızı söylüyorduk. Ve şimdi Audi A üç aldık, iki bin on bir model bir dört T F S I yüz yirmi beş beygir üç yüz yetmiş bin T L'ye aldık ve Audi'yi göster. Bu araç bir dört T F S I yüz yirmi beş beygirlik bir motora sahip. S-Tronic yedi ileri D S G tarzında şanzımanı var. Arabanın paketinin adı Ambitions Ambition. Umarım telaffuzunu doğru yapıyorumdur. Bu araçta ne paketler var? Ambitions var, Attraction var. Ondan sonra S nine paket var. Tabii ki de en iyisi her zaman S nine. Yani S nine'de A M G, Mercedes'in A M G, B M W'nin M Sport gibi bir paketi. S nine'de tabii ki daha da güzel şeyler geliyor. Bizim Ambitions paketli aracımızda neler var? Bu pakette arkadaşlar sis farı var. Ondan sonra arkada böyle bir güneşliği var. Makam perde gibi, B M W'lerde olduğu gibi ama manuel. Yokuş kalkış desteği var. Yokuş kalkış desteğinden sonra otomatik fark algılayıcı var. Yağmur sensörü var. Park sensörü var. Tabii bizde park kamerası da var çünkü bizde double ekran taktırıldığından dolayı. üç kollu direksiyon var. F bir vites var. Mesela hız sabitleyici yok. Bu mesela bazı paketlerde var. S nine'de var ya da Attraction ya da Ambitions'ın farklı paketlerinde var. Ambitions orta pakette geçiyor. Orta bir pakette olduğunda. Tabii bunların cam tavanları da var opsiyonlu olarak. Bizimkinde cam tavan yok. No cam tavan baba. <laughs> Yine cam tavan yok. Yani cam tavanı bu arada bu arkadaşlar bu aracın çok güzel. Çünkü çift cam tavan var. Önde bir de kedi gözü şeklinde ledleri var. Ama bizimkinde yok. Bizimkinin sadece arkası ledli. Bu araba iki bin dokuzdan sonra yine aynı şekilde iki bin dokuz veya iki bin ondan sonra ledlenmiş, yani makyajlı kasaya geçmiş. Bu araba makyajlı kasa. Sadece ön farlarında led yok. Arka farlarında led var. Diğer videolarda bahsetmiştik dijital klimadan. Yani bunu kınıyorduk. Bu arabada tabii ki de Audi segmentinde dijital klima mevcut. Ve şunlar çok tatlı arkadaşlar. Ben buna bayılıyorum. Şu şekil arttırıyor dereceyi. Böyle basılı tutarsan da yapıyor tabii de. Çıt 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 çok tatlı. Çift dijital klima yine. Buradan ayarlanabiliyor. Autosu da var. Otomatik ayarlaması için. Koymalık böyle bir yani kartlığı var. Kart koymalık.
Bizimki teybin orada artık bir gizli geçit gibi oldu. Teybi kaldırmadan açılmıyor. <laughs> Teybi kaldırırsan geliyor. Değişik. E S P off'u burada yine. Araçta Volkswagen Seat gruplarında olduğu gibi yine otomatik, yarı otomatik bir şanzımanı var. Aynen böyle vitesi şöyle mandallı. Tık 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 tık. Burada S modu da var, spor modu. Buraya aldığında spor moduna geçiyor arkadaşlar. Aynen bu şekil vitesi de arttırıp şey yapabiliyorsun. Aynı Scirocco'da, Polo'da, Golf'te olduğu gibi. Zaten Golf'te aynı şanzıman. Araba D S G şanzıman. Burada yine F bir vitesi var. F bir vitesleri burada. Biz daha F bir kulakçığı takmadık. Bu araba F bir kulakçıkları da takacağız. Süspansiyon olarak, olarak çok yumuşak. Yine Golf'e ve Leon'a benzer bir süspansiyonu var diyebiliriz. Hatchback olarak bu araba Sportback diye geçiyor. O yüzden arkası biraz daha geniş. Yani en azından B M W'den daha geniş. Memurlar bizi merak etti herhalde. Amcalar rapime saz çalar.
Amcalar rapime saz çalar, freni az çalar, ayan ablalar.
Arabada özellik olarak bu pakette yine karartıcı var aynada. Ayna karartıcısı var. Kapı kilidinde buraya düğmesini koymuşlar. Bu da çok şık yani bence. Kolay ulaşılabilir yani. Şu kapı düğmesinin kilidi çok kolay ulaşabilir. Arkada şu kapılarda çocuk kilitleri var. Çoğu arabada var da yine bahsettim aklıma geldiği için. Bu arabada S-Tronic yedi ileri vites var. Yani böyle bir şanzımana sahip. Evet, biraz da dolaşarak araçtan bahsedelim dedik. Arkadaşlar bu arada araç sıfır nokta yüze dokuz nokta üç dokuz nokta beş saniyede çıkıyor. Birazdan test etmeye çalışırız. Bakalım <laughs> saniye tutmaya çalışırız düzlük bir yolda. Aracın ortalama yakıt tüketimi şehir dışında dört nokta beş dört nokta sekiz arasında. Ben daha çok uzun yol yapmadık ama beş nokta sıfırı beş nokta beşi görmüş olmam lazım. Aynen beş nokta beşi falan gördüm. Silivri'ye kadar gitmiştim. Arabanın şehir içinde de yakıt tüketimi yedi nokta dört, sekiz nokta sıfır. Mesela ben bugün biraz dokuz nokta bir, dokuz nokta sıfır yakmış. Şu anda öyle gösteriyor ekranda. Hatta şurada bir sıfır nokta yüz saniye yapalım. Yani her zaman benim görüşüm, bir aracı alırken e, alabildiğinin en iyisini alacaksın parana göre. En üst segmentini alacaksın. Yani bazen kilometreyi takmamak gerekiyor. Bazen kaportayı da takmamak gerekiyor. Bir arabayı sadece kilometreye, bir kaportasına göre de yargılamayız. Genel durumu iyiyse ya da şey biraz bakım, ağır bakım olarak karşılayabileceğinizi düşünüyorsanız yani neden olmasın. O yüzden dolayı bence en iyisi alabildiğinin en üst segmentini almak, onu değerlendirmek. Ama zaten şu anda Bu araba Polo veya birkaç Seat segmentiyle hemen hemen aynı paralarda. Belki bir otuz bin kırk bin daha fazla, belki daha az bazen. O yüzden dolayı yani bence gayet araba genel olarak düzgün. Şanzımana sadece önemli dikkat etmek gerekiyor. Bu arabanın zaten normalde Scirocco'larda da motor var. bir dört T S I. Mesela Golf'lerde de var. O yüzden dolayı bu arabada bunlar, e, normalde onlar da biraz daha dayanıksız kalıyordu. Scirocco'da falan kronik sorunları vardı. Ama bu araba için beygiri düşük tutmuşlar ve daha da iyi olmuş. Zaten bir bir dört hacme ne kadar beygir yüklersen o kadar basınç, o kadar sorun demektir. O yüzden dolayı yüz yirmi beş beygir veriyor şu anda ve gayet iyi. Evet arkadaşlar, aracın arka koltuk diz mesafesine gelecek olursak arka koltuk diz mesafesi bayağı iyi. Sportback diye geçiyor bu araba. Ama diz mesafesi mesela o B M W birden çok daha iyi. E, Polo'dan da çok daha iyi. Yani burada da bir çıkıntı yapmış Audi. Şu ön koltukların arkasına. Sanki böyle dizini koyduğunda oradan da bir mesafe kazanabilsin uzun boylu insanlar diye. Benim boyum bir seksen iki civarında ama gayet rahatım şu anda. üç kişi de çok rahat yolculuk edebiliriz. Ortadaki çok uzun boylu olmamak şartıyla. Yani arka koltuğun diz mesafesi gayet iyi. Mükemmel derecede diyebilirim. Ben o yüzden onu çok beğendim. Araba hem sportif hem bir aile tarzında kullanabileceğine uygun yapılmış. Tek kapı dört kapı modelleri de var. O yüzden çok kullanışlı bir araba. Zaten çok tutulan bir araba. Hani en çok tutulan motor seçeneği de bu arabanın bir dört T S I ile bir nokta altı T D I. O yüzden gayet iyi. Çoğu hatchback'te sınıfının en üst düzeyinde. Gerçekten de neden bu kadar tutulduğunu ben de anlamış oldum. Yani çünkü aracın birçok artısı var her konuda. Süspansiyon olsun, ondan sonra yol tutuşu olsun, işte gaz tepkimeleri olsun, içerideki diz mesafeleri olsun, arabanın hızlanması olsun, yakıt tüketimi de çok kötü değil. Neden bu arabanın bu kadar sene üretildiğini de anlamış olduk. iki bin üç yılından, iki bin dört yılından mı? iki bin on ikiye kadar aynı kasaydı. iki bin on üçte değişti. O yüzden dolayı neden bu kadar, neden bu kadar bu arabanın da uzun yıllar boyunca üretildiğinin ve aynı kasanın makyajlanarak satıldığını ve birçok motor seçeneğinin olduğunu anlamış oldum. Bu makyajlı kasası dediğim gibi. Öbürü biraz daha sarı, sarı farlar ve sinyal farları falan ama bu daha hoş. O yüzden dolayı bu video diz mesafesinden güzel.
Flashing lights, dance with fire in the night I'm wired. Watch the time pass us by, is this feeling lying? Could you pass the lighter? Yeah, I'm trying to keep my cool. Nicotine in my veins, flaming up desires. What am I supposed to do? Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo, put me in a mood. Oh, oh, put me in a mood.
Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution, Ho- hopeless solution. Hopeless solution. You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Yeah. Moving through all my feels, you're blurring out my vision. Watching your every smile like your television. In your eyes, I see myself, I'm falling. Make it make sense, it must be the temptation speaking. What am I supposed to do? Cause it feels so good. Feeling wild like a zoo, put me in a mood. Ah, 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 put me in a mood. Ah, ah, ah. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution. Maybe I should've known that it ain't real. How'd you know how to get into my feelings? You're a trip giving me hopeless solution, hopeless solution, Ho- hopeless solution. Hopeless solution. Maybe I should've known that.
Evet arkadaşlar, bagaj üç yüz yetmiş litre. üç yüz yetmiş litre bir bagaja sahip. Bagajı yine bir hatchback arabaya göre gayet iyi, kullanışlı. Biz yine basımızı taktık. Tatmin eden cinsten basımız. Hatta bunu gece üçte falan taktık. Onun da videosunu size atarız. Gece üçte ikide falan bağladık. Artık can sıkıntısına. Bir Varex'i takamadık. O da B M W'de Varex takacağım demişti. Şimdi burada bir sürpriz var. Ne biliyor musun?
Bak bu ne biliyor musun? Bu uzaktan kumanda, <laughs> bu Varex'in kumandası. Dediğim gibi arabayla fazla oynamayacağım. Çünkü araba tatlı bir araba. Sadece işte ses sistemi Varex yapacaktım. Camları film çekecekti. Onu çektirdim zaten. Ee, ön tarafta bir body kit, tampona bir ek body kit yapabilirim. Ön tampona tatlı dursun diye. S nine biraz daha S nine paket gibi dursun diye. O şekilde başka bir şey yapmayı düşünmüyorum. Bagajı gel tam gösterelim. Hatta tesisattan ben sana bir vereyim sesi. Tesisattan seni bir tatmin edeyim mi? Vereyim mi ya? Bak bu.
Olur, dinlerim ama.
Tesisatımızda bağlı tatmin olalım diye. Yani demek istediğim şey, arabanın bagajı, gel arabanın bagajını da gösterelim. Biz böyle bir yine her zamanki bas kutumuzu koyduk. Burada iki tane kutumuz var. üç yüz yetmiş litre. Gayet hatchback için yeterli bir bagaj alanı. Burada istepnesi var yine. İstepneyi de şöyle göstereyim. Aradan şöyle göstereyim. İstepnesi var. Mesela B M W'lerde istepne yoktu. Çünkü B M W'lerde patlamaz lastik, R F T lastik oluyor. Ama bu arabada istepne var. Yani şurada bir perde olayı var. Şöyle göstereyim. Arabada ilginç, diğer arabalarda olmayan bir özellik, arabada güneşlik var. Yani B M W'lerdeki olan makam perde gibi e, güneşliği var, perdeliği var. Ama perde manuel, düğmeli değil B M W'lerdeki gibi. Şu şekilde göstereyim. Arabanın şu şekilde panzotunu bir indireyim. Panzotu indirdiğimizde şu şekilde elinde kaldırdığında kalkıyor ve bagaj açıldığında hiçbir şekilde zarar görmüyor şu şekilde. Şöyle. Bagaj bu kadar. Ben yangın tüpü falan var mı diye bakıyordum. Mesela Mercedes'lerde yangın tüpü var sürücü koltuğunun altında. Çok güzel bir şey bence. Acil bir durumda direkt kendi sürücü, arabayı kullanan yangın tüpünü alıp direkt müdahale edebiliyor yani. Bu arabada da şurada bir çekmece var. Yine bazı Seat Leon'larda falan da var. Bu çekmecede direkt açtığında şu şekilde. Çekmeceyi açtığında tık ilk yardım kiti çantası çıkıyor. O yüzden gayet güzel. Güzel bir olay. Bu da lazım da keşke yangın tüpünü de keşke yangın tüpünü de koysalarmış. En azından şoför koltuğunun altına. Orada dediğim gibi hiçbir şey yok, bomboş. İçini açtığımıza bakalım şimdi ne çıkıyor, gel bakayım ya. Genel olarak bu araba alınabilir mi? Tabii ki de alınabilir. Yani dediğim gibi birçok özelliği, birçok artısı var. Dikkat edildikten sonra alınabilir, gayet de iyi. En azından yaptığın ağır bakım masrafına da değer. Ama araba genel olarak sağlam, diri bir araç. Onun dışında bir şey yok. Gel motora da geçelim. Yani arkadaşlar kısacası bu araba birçok şeyde şu an videomuzda tam not aldı.
Flashing lights, dance with fire in the night I'm wired. Watch the time pass us by.
O yüzden tam notta onu biliyoruz.
Arkadaşlar bu video bu kadardı. Likelamayı, beğenmeyi, abone olmayı ve desteklemeyi unutmayın. Hepinize selametle, Allah'a emanetsiniz. Allah herkese gönlüne göre versin. İnşallah herkese nasip etsin hayalindekini binmeyi. Hepinize selametle, görüşmek üzere. Şuradan abone olmayı unutmayın.